Aracımız 2008 model Fiat Albea 1.4 motor benzinli. Müşterimiz İstanbul'dan geldi. Araç 149.500 kilometrede. Müşterimizin başlıca şikayetleri baskı balata, triger yağ kaçağı, fan değişecek, disk balata değişimi, silkeleme var, genel kontrol, alt takım kontrolü olacak, bilgilendirme yapılıp değişecek demiş. Yağ yeni diye not düşmüş, şanzıman yağı kontrol değişecek, geri vites mandalı takılı kalıyor demiş. İşlemlerimize başlıyoruz. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir ve kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. O halde videomuz başlasın. Aracımızı oluşabilecek tehlikeli ve hasarlı durumlara karşı muhafaza altına alıyoruz. Buyurun, şikayetlerinizi dinleyebilir miyiz?
Araçta yağ kaçakları mevcut. Baskı balata kaçırıyor. Fren balataları bitik. Fren diskleri çürük. İstanbul'da bir ustaya gittik. Yağ kaçağı yok dedi. Körükler sağlam dedi. Baskı balata sağlam dedi. Ama geldik. Aracın altını görünce zaten YouTube'dan takip ediyorduk. İşçiliğine de güvendiğimiz için burayı tercih etmek istedik. Memnunuz.
Hoş geldiniz. Yağ kaçağı olan bölüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arabadan damladı. İşlemlerimize başlamadan önce tekerleklerimizi söküyoruz. Sağ tekerleğimiz çıktı.
Şimdi diş kayışlarımızı dışarı alacağız. Ondan sonra triger kapağını sökeceğiz. İçerideki duruma bakacağız.
Kontrolümüzü yapacağız. Kayışlarımız söküldü. Puli kasnağımız da çıktı. 25 Şubat Cumartesi günden herkese günaydın arkadaşlar. Herkese hayırlı hafta sonları diliyoruz. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. İşletmemize geldik. Hafta sonu mesaisine 4 aracımızla başlıyoruz. İşlemleri devam eden araçlarımız var. Yeni gelen araçlarımız var. Bu aracımız Fiat Albea. Müşterisi İstanbul'dan geldi. YouTube'dan bizi izleyip gelmişler. Röportaj yaptık, yayınlanacak. Bir taraftan Peugeot aracımızın işlemleri zaten devam ediyordu. Henüz bitmedi. Devam edeceğiz. İnegöl'den gelen müşterimiz var. Golf. Bu aracın da işlemlerine başlayacağız. Bu aracın videosunun tamamını alamayacağız. Ara ara dönmeye çalışacağız. Çünkü aynı anda iki aracı daha çekiyor olacağız arkadaşlar. İşlemlerimize başlıyoruz. Aracımızın müşterisi ve ustayla fikir alışverişi sağlanıyor. Araca neler yapılabileceği soruldu. Usta anlatıyor. Ustam, neler yapılacak tam olarak?
Şimdi triger setini sökeceğiz. Devir daimini söküp değiştireceğiz. Ondan sonra triger tarafını toparlayıp şanzıman tarafına geçeceğiz. Alt takımımız var.
Şimdi aracımızı liftle kaldırıyoruz. Çekimlerimize alt taraftan devam edeceğiz. Müşterimiz de aracın başında işlemleri takip ediyor. Boğaz kelebeğimizi söküyoruz, temizleyeceğiz.
Boğaz kelebeği bozulursa ne olur? Gaz kelebeği arızalı olduğunda karışım oranı optimum seviyede tutulamayacağı için ilk marşta araç geç çalışabilir. MAP sensörümüzü çıkartıyoruz. MAP sensörümüzü çıkarttık.
Temizleyeceğiz.
Temizleyeceğiz. Boğaz kelebeğimiz temizleniyor. Devir daimi söküyoruz.
Devir daim.
Evet, şu anda da antifriz boşalıyor. Devir daimimizi söktük. Görüntüsü bu şekilde.
Değiştik.
Evet, değiştireceğiz. Şöyle de biraz daha yakından alalım.
Triger setiyle çünkü devir daim değişiyor.
Triger seti değiştiği zaman devir daim de değiştiği için devir daimi değiştiriyoruz. Devir daim nedir? Özel bir düzenekte suyun dönmesini sağlar. MAP sensörleri takılıyor. Boğaz kelebeğimizi takıyoruz şimdi de. Boğaz kelebeğimizi sıkıyoruz. Eski ve yeni devir daimlerimiz. Eskisi, yenisini takacağız. Gördüğünüz gibi devir daimimizin montajını yapıyoruz.
Triger setimizi toplayacağız şimdi. Devir daimi taktık. Şimdi trigger'e geçtik.
Aracımızı tekrardan kaldırıyoruz. Alt taraftan işlemlerimize devam edeceğiz. Triger kayışımızı taktık. Alt triger kapağımızı takıyoruz. Triger üst kapağımız takıldı. Aracımıza marş yapıyoruz. Durum nedir?
Güzel. Birazcık ilk başta geç alması kelebek sökülüp takıldığı için. İstop et, bir daha bas. İstop et. Ufaktan bir kadeh sesi var ama ondan size zararı olmaz. Çıkı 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 rolantide. Şimdi baskı balata kısmına geçiyoruz.
Sol tekerleğimizi söküyoruz. Önce bijonları söktük. Evet. Sol tekerleğimizi indirdik. Önce salıncaklarımızı sökeceğiz. Sonra sağ ve sol akslarımızı inecek. Şanzımanımızı indireceğiz.
Ama diğer tarafını sök istersen.
Sol salıncağımız söküldü.
Salıncağın rotil ucunu kontrol ediyoruz. Herhangi bir boşluk falan yok. Güzel.
Rotil ucu kontrol edildi. Herhangi bir boşluğa rastlanmadı. Şanzıman yağımızı boşaltıyoruz.
Sol aksımız çıktı. Sağ aksımız da çıktı. Krikomuzu koyduk. Şanzıman kulağımızı sökeceğiz. Kulağımız söküldü. Diğer kulağımız da çıkıyor.
Senden kurtulamadı Ali.
Diğer şanzıman kulağımızı da çıkarıyoruz. Evet, çıkardık. Vites kolları ve debriyaj merkezimiz sökülecek. Sonrasında şanzımanımız indirilecek. Şanzımanımızı indiriyoruz.
Üstüne kadar çekme.
Evet, şanzımanımızın içi.
Of. Bilyanın sesini duyuyor musun?
Evet, duyuluyor. Bilyadan gelen ses.
Bilye dağınık.
Baskı balatamızı söküyoruz. Bakalım içine bir.
Of. Baskı bitmiş bak, komple sıyırmış. Motor yağı geldiği için buraya plakayı komple sıyırttırmış. Boşa atmış yani. Plaka çok kötü durumda. Baskı balata. Bak hep sıyırmış bak. Buradaki yanık izleri var ya. Oraya yağ geldiği için hep sıyırttırmış. Ayıramamış. Plaka artık dökülmeye başlamış.
Şimdi de volandımız sökülüyor. Volan sacımız da söküldü.
Bak, kartelden kaçırdığı belli. Silikonun altı hep yağ. Kartel sökülecek. Arka gran keçesi değişecek. Kaçak ondan sonra kesilecek.
Baskı balata ve volandımızı söktükten sonraki görüntü bu. Keçemiz değişecek değil mi?
Keçe çünkü sertleşmeye başlamış. Bak. Yerleri hep çatlak çatlak olmaya başlamış.
Evet. Volandın arkasını balata spreyimizle yıkıyoruz. Yağlarını temizliyoruz. Motor yağımızı salıyoruz. Şanzımanımızı temizliyoruz. Benzinle kabasını bir alalım. Güzel bir şekilde fırçalıyoruz. Kartelin sıra cıvataları sökülüyor. Kartelimiz çıkıyor.
Eski yağ nerede?
Evet, karterimiz çıktı.
Ne kadar gösteriyor bunda yağ değil mi?
Şu anki görüntüsü.
Bak şuralar yağlanmış. Demek ki buralardan dökmüş. Bak görüyorsun.
Evet, o kısımlar yağlanmış.
Yani buradan yağ kaçağı dışarıya doğru attırmış.
Yağ kaçağını tespit ettik. Karterimizi güzelce temizledikten sonra montajını yapacağız. Şanzımanımızı temizledik. Son görüntüsü bu şekilde.
Ne gözüküyor yukarıda? Arkadaşlar kartelin montajını yaptık. Kartelin montajını çabuk yaptık çünkü silikonlu bu. Orijinalinde conta olmuyor. Mecbur yapmak zorunda kaldık çünkü akşama kadar donması lazım. Müşterimiz uzaktan gelmiş. O yüzden montajı yaptık hemen. Orasını gösteremedik ama yapacak bir şey yok.
Yeni arka krank keçemizi taktık.
Keçi takıyor.
Volandımızı takmadan önce yağlardan arındırmak için balata spreyiyle yıkıyoruz.
Tabii çünkü biliyorsunuz oralar yağlıydı komple.
Volan sacımızı takıyoruz. Volanımızın sabitleme cıvataları sıkıldı. Yeni baskı balatamız 0 takıyoruz.
Sıfır. Sıfır.
Baskı balatamızın montajı yapıldı. Şanzımanımızın temizliği tamamlandı. Şimdi tekrar montajını sağlıyoruz.
Tamam. Takmaya çalış. Yavaş yavaş. Kaldır götünü. Böyleyken ha. Böyleyken tutturmaya çalışacağım. Ben çevireceğim. Bekle.
Akslarımız takılıyor. Şanzıman kulaklarımız da takıldı. Bir tane şurası, bir de burası. Şimdi akslarımızı takıyoruz. Eski disklerimiz sökülüyor. Diskin oturacağı yuvayı temizliyoruz.
Körük alayım mı?
Yeni aks körüğümüz.
Aksımızın içine res basacağız.
Ustamız aksımızın içine gres basacaklarını söyledi. Evet. Gresimizi basıyoruz.
Resi tam ortaya bastırıyoruz. Aradaki bilyalardan çıkacak şimdi.
Yeni aks körüğümüzü takıyoruz. Körüğümüz değişti ve aksımızı takıyoruz. Sağ aks takılıyor.
Sağ aksımızı taktık. Şimdi disk balatalara geldi sıra. Yeni diskimiz takılıyor. Yeni sağ diskimiz de takılıyor.
İşimizin üstüne iş yapıyoruz öyle.
Yeni balatalarımız takılıyor. Sağ balatamız da takılıyor. Tekerleklerimizi takıyoruz. Sağ tekerleğimiz takıldı. Sol tekerleğimizi takıyoruz. Şanzıman yağımızı koyuyoruz. Fanı sökebilmek için öncelikle yedek su deposunu söküyoruz.
Takoz düz tornavida.
Fanımız çıktı. Bu da yeni fanımız arkadaşlar. Şimdi aracımıza monte edeceğiz. Fanımızın montajı yapılıyor. Fanımızı takıyoruz. Fanımız sıfır. Yedek su depomuzu değiştirdik. Eski yedek su depomuz. Mavi antifrizimizi koyuyoruz. Motor yağımızı koyuyoruz. Aracımızın işlemleri bitti. Şimdi marş yapıyoruz. Aracımızın işlemleri tamamlandı. Marşını yaptık. Herhangi bir probleme rastlanmadı. Şimdi test sürüşüne çıkıyoruz. Bakacağız, aracı kontrol edeceğiz. Aracımızın test sürüşüne başlıyoruz.
Evet, alt takımda herhangi bir ses yok. Kavraması iyi. Kalkışı. Patinaja geçiyor hemen araç.
Herhangi bir sorun yok. Şimdi işletmeye dönüyoruz.
Marş veriyoruz şimdi aracımıza. Sesi değil mi?
Herhangi bir problem gözükmüyor. Aracımızın işlemleri bitti. Test sürüşü tamamlandı. Marşına da baktık son bir defa. Herhangi bir sıkıntıya rastlamadık. Müşterimize teslim ediyoruz. Müşterimize teşekkür ediyoruz bizi tercih ettiği için. Böylelikle biz de cumartesi akşamında mesaimizin sonuna geliyoruz. Görüşmek üzere.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca eğer videomuz çok faydalı olduysa, sizin işinizi gördüyse hemen yorum kısmının altında süper teşekkür var. Buradan ufak miktarlarda bizlere destekler sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.